Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel iki sırada biten tığ batısıyla birlikte 3 sıra olan bir oya yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hadi bakalım hep birlikte devamını yapalım. Evet arkadaşlar, buraya 6-7 tane sık iğne yapmıştım. Ve orta yeşil yuvanın ortasına batıp kapatıyoruz. Ve diğer şeyimizi de sık iğne ile dolduruyoruz. 2 3 4 5 ve 6. 6 tane sık iğne yapıp buraya 6 tane zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 5 6 ve burada 4 tane yuva bırakıp diye 5.ye batıp kapatıyoruz. 1 2 3 4 zincir çekip bir trabzanla buraya batıp kapatıyoruz. 1 2 3 tane zincir, aynı yaptığımız trabzanın tepesine, pardon, ve tekrar burada 1 2 3 4 tane zincir çekip buraya batıp kapatıyoruz. 1 2 3 4 tane zincir, tekrar bir trabzan, 3 tane zincir yapıp yaptığımız trabzana batıp kapatıyoruz. 1 2 3 4. Evet arkadaşlar, tekrar bir tane daha yapacağız. 2 3 tane zincir ve onu da kapatıp tekrar 4 tane zincir çekip aynı yuvanın içine batıp kapatıyoruz. Burada sık iğne ile tekrar Yaptığımız bir önceki sık iğnelerin üstüne 3 tane daha yapıp diğer yuvaya geçiyoruz. Bununla 4 oldu. Burada tekrar 1 2 3 4 5 6 7 8 9 oldu. Sonuncuyu bu yeşil yuvanın tepesine batıp kapatıyoruz. Tekrar bunu diğer yuvaya geçip 1 2 3 4 ve 5 tane. 1 2 3 4 5 6 tane zincir çekip burada 4 tane yuva bırakıp en tepedekine batıyoruz. 1 2 3 4 tane zincir çekip bunu iyi gözüküyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Biraz bulanık çıkıyor gibi. 1 2 3 4 tane zincir aynı yuvaya batıp kapatıyoruz. 1 2 3 4 tane zincir, bir trabzan, tepesine 4 tane 3 tane zincir yapıp trabzanımıza kapatıyoruz. 1 2 3 4 tane zincir. Evet arkadaşlar, 4 tane zincir çekip buraya tekrar buraya bir sık iğne yapıp sonra diğerine geçelim. Daha iyi duruyor. Ben buraya yapmayı unuttum. Diğerlerine de yapmışım bakın arkadaşlar. İyi gözüküyor mu bilmiyorum. 2 3 4 ve 5. diğer örümceğin içine batıp kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, ben videoyu daha fazla uzatmadan sizlere önceden yaptığımı göstereyim.
Bakın arkadaşlar, çok güzel, çok hoş, çok güzel duran bir örnek. Şimdi daha iyi oldu. Evet arkadaşlar, düz renk yazmaların üstüne çok yakıştığını düşündüğüm bir örnek. Bunu daha önce bir kanalda görmüştüm. Bundan bir iki tane yaptım. Bir iki tane sipariş alıp yaptım. Bu da yine bir siparişim. Bir arkadaşım istemiş. Onun için yapıp göndereceğim inşallah hayırlısıyla. Oyamı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.